Hocam ne oluyor sınırda? Amerika ve Rusya kabul etmiyor bir Türkiye'nin operasyonunu. Türkiye kesin kararlıyım diyor. Orada yığınaklar ve sevkiyatlar devam ediyor. Türkiye'nin bu kararlılığı Amerika ve Rusya engeline takılır mı?
Yani takılmaz. Ben takılmayacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye şu anda alabileceği hasarı aldı zaten. Yeterince aldı. Bir de yeni bir göç dalgasıyla karşılaşması da söz konusu olabilir. Onun için buna izin vermeyecektir. Ciddi anlamda bizim bu mülteci sorununda yaşadığımız sorunlar artmaya başladı.
Evet.
Sosyal medyada bunun çıkan haberleri var. Tabii bunların bir kısmı doğrudur mutlaka, bir kısmı ajitasyon şeklinde de olabilir ama sonuç itibariyle baktığımızda bu yeni mülteci dalgasının yeni sorunları da beraberinde getireceğini biz her zaman görmemiz mümkün.
Evet.
Şimdi ondan dolayı Türkiye bu güvenli bölge konusunda kararlı ve güvenli bölgeyi de 900 kilometre boyunca tutmak istiyor ve bunu da sağlamak istiyor. Bu güvenli bölge dediğimiz nokta 30 kilometre, bugün için 30 kilometre ama bunun oradaki etki alanı ve taciz atışlarının sebep vermemesi bakımından 50 kilometreye kadar aştığı ve genişlediği yerler de mutlaka olacaktır.
Olacaktır, evet.
Yani ama oradaki insanlara biz o güvenli ortamı sağlayamazsak bunlar Türkiye'den gitmeyecektir. Yani biz onları sınırın ötesine kapıya koyup da bırakıp kaçamayacağımıza göre bunlar sonuçta oradaki güvenli ortamı artık sağlanmadığı sürece dönmeyeceklerdir. Bunun da politikasını oluşturmak yine siyasete düşüyor, siyasilere düşüyor ama Türkiye bu mücadeleyi hem kendi güvenlik tehdidi hem de yeni mülteci akınlarının engellenmesi açısından önemli görüyor ve bunu sonuna kadar sürdürecek.
Amerika bir müdahale yapıyor ama hocam Amerika orada Türkiye'nin girmesini istemiyor. Bir terör devleti kurmak için elinden geleni yapıyor. PYD, SDG veya herhangi bir unsurlara desteğe devam ediyor. Ve burada Türkiye gelmesin, girmesin diyor. Çünkü 100 yıllık hayali boşa gidecek Amerika'nın, Fransa'nın ve İngiltere'nin gördüğüm kadarıyla.
Ben burada bir ekleme yapmak istiyorum.
Lütfen buyurun.
Şöyle, şimdi Amerika Birleşik Devletleri Lozan'ı imzalamayan, tanımayan bir ülke.
Evet.
Lozan'ı imzalamadığına göre hangisini tanıyor? Amerika Birleşik Devletleri Mondros'u tanıyor.
Evet.
Mondros'u tanıyan bir ülke arka belleğinde Sevr var.
Evet.
Sevr'i istiyor Amerika.
Evet.
Yani şu anki bütün oradaki Orta Doğu'daki şekillendirmeler Sykes-Picot Anlaşması'nın sonuçlarını şu anda yenilemek istiyor Amerika.
Evet.
O dönemki 1918'in koşullarını yenileyip bu bölgede kendi istediği gibi bir oluşumu sağlamak istiyor. Hatırlarsınız belki o zamanlarda Amerika'nın Lozan Anlaşması'nı tanımak karşılığı bu albaylarından bir tanesi var.
Evet.
Chester diye bir albay. Chester planı Türkiye'ye dayatılıyor.
Evet.
Chester planı da şöyle. Türkiye'nin içerisinde demir yolları yapacaklar. Demiryolu için imtiyaz alacaklar.
Demiryolunun etrafındaki 40 kilometrelik alanda maden arama ve bunları işletme hakkını Chester alacak.
Canım benim. Heh, evet.
Şimdi bu Chester bunun karşılığı olarak Amerikan Kongresi'nde Türkiye'deki bu Lozan Anlaşması'nın tanınmasıyla ilgili olarak lobi faaliyetleri yürütecek ve bunun karşılığı olarak bu lobi faaliyetlerinin arkasından da Lozan Anlaşması tanınacaktı.
Sevsinler onları.
Tabii o aralar İsmet İnönü'ler falan bu Chester'la görüşen ekipteler yine. Lozan gelmiş ama Amerika tanımıyor. Bu süreçte Mustafa Kemal'e geliyorlar. Anlatıyorlar olayı. Diyorlar ki işte Amerika tanıyacak, kongre. Ya diyor tanımayacak, bunlar tanımayacağız diyorlar. Şöyle dediler böyle, o da anlatıyor. Kendi verileri var. Bunlar tabii arka tarafta görüştükleri için. Onlar da diyorlar ki bakın diyor Chester bu şekilde diyor bize söz verdi. Siz ne verdiniz diyor. Onlar da işte demiryolu yapacaklar 40 kilometre şey. Osmanlı döneminde yapılan demiryollarının 20 kilometre etrafındaki madenlerin işletme hakkını İngiliz, Fransız ve Almanlara veriyorlar. Osmanlı Devleti. 1856'dan 1923'e kadar geçen süreçte o yapılan işte 9000 kilometre demiryolunun etrafındaki 20 kilometre alandaki madenler Almanlar, İngilizler, Fransızlar tarafından işletilmiş.
Çok ciddi alanlar.
Şimdi aynı hakkı Amerika istiyor. Amerika 40 kilometre istiyor.
Evet.
Yani ben etraftaki 40 kilometre alanda diyor demiryolunun etrafında. Şimdi şöyle düşünün. Bir madeni çıkarırsınız, bunun
Lojistiği var. Evet.
lojistiği var.
Evet.
Ama siz demiryolu olduktan sonra onu oradan oraya yüklediğiniz zaman götürürsünüz. İstediğiniz yere transfer edersiniz. Chester Anlaşması başta mecliste görüşülüyor. Yani oradaki ilk görüşmelerde. İlk görüşmeler Nisan 1923'te oluyor. Aralık ayında <laughs> Mustafa Kemal bu 40 kilometre falan şeyini gördükten sonra yırtıp atıyor ve anlaşmayı lağvediyorlar. Yani Amerika'nın bu bölgedeki hevesleri yeni değil. Bu bölgedeki düşünceleri,
Yani bir Mustafa Kemal Atatürk Amerika'ya bir Chester yapmış.
evet, <laughs> öyle bir şey yapmış.
Chester git demiş. Evet, evet. Chester gitmiş. Evet.
Şimdi o yüzden 1918 hayali Amerika'da devam ediyor hala ve onlar o bölgeyi ne Suriye ne Irak olarak tanımak istemiyorlar. Yani buradaki Musul, Kerkük o günler İngiltere çok güçlüymüş. İngiltere bu bölgenin hakimiyetini elinde tutmuş. Fransız'a yaklaştırmamış, Alman'a yaklaştırmamış. İngilizler burayı dizayn etmişler. Ama şu anda Amerika burayı yeniden kendisi dizayn etmek istiyor. Bütün sorun bundan kaynaklanıyor.
Yani orada bir sıkıntı, sorun devam edecek. Türkiye'de bunun bilinciyle bölgede onların etkin hakimiyeti olmasın diye mücadele ediyoruz aslında.
Kesinlikle tabii.
Şu anda aslında milli bir mücadele veriyoruz.
Tabii, tabii.
Ulusal Güvenliğimiz için aynı zamanda ticari olarak da şöyle baktığımız zaman Türkiye sınırlarında da petrol var.
Evet. Kesinlikle.
Gelmiş yabancı şirketler sondaj yapmışlar, yok demişler, betonu doldurup gitmişler. Şimdi Türkiye'de bütün kuyuları açacağını söylüyor. Geçen hafta açıklama yapıldı.
Evet, evet.
Tüm kuyuların açılacağını söylüyor. Petrol aramanın karada da yoğun bir tempoda devam edeceğini söylüyor.
Evet.
Yani yeni dünya düzeninde artık haritaların da değişeceği net bir şekilde gözüküyor.
Evet.
Orada 11 bin kilometre uzaktan gelen bir Amerika